Poyraz. Poyraz. Allah Allah. Nereye gider bu ya?
Oğlum sen niye bizi bu arabanın içine tıktın ya? Yukarıda bir kahve, çay bir şey içerdik.
Amirim, amirim konuya gel hemen bir an önce, benim çok acelem var. Sinan'ı almaya gitmem lazım, tamam?
Ya şey diyeceğim, bu Ünsal meselesi içime sinmedi benim. Aramızda böyle tatsız bir şey olsun istemiyorum.
Yok be amirim ya. Ben senin ne kadar delikanlı, ne kadar mert, ne kadar sözünün eri bir adam olduğunu bilmez miyim ya?
Ya oğlum sen bir şey mi ima ediyorsun ya?
Yo.
E ne diyorsun o zaman ya? Neyse şu, şu Bahri meselesinde bir gelişme var mı?
<laughs> Var ya, acayip süper bir gelişme var. Bahri bulduğu yerde beni öldürecek. Nasıl?
Ne diyorsun oğlum sen? <laughs>
Ayşegül'le ilişkimi öğrendi. Acilen burayı terk etmem gerekiyor.
Sen ciddi misin ya?
Hala çıkmadı mı odasından?
Hayır. Kapısını tıklattım, cevap vermedi. Yiyecek bir şeyler götüreyim bari.
Ver ben götüreyim.
Ya bırak Allah aşkına Ünsal.
Ver, ver.
Sinan'ı mı almaya gitti acaba?
Alo Ayşegül abla.
Sinancığım ne haber?
İyiyim.
E, babandan haberin var mı?
Yo, ne oldu ki?
Ortalarda yok. Haberin yok yani.
Yo, okulda görüşecektik. Beni oradan alacaktı. Biliyorsun ben de sizinle geliyorum ya.
Biliyorum canım, biliyorum. E, herhalde okula gitti. Seni orada bekliyordur. Telefonunu evde unutmuş.
Tamam ben hazırlanıyorum. Orada görüşürüz. Hiçbir sorun çıkmayacak, merak etme.
Tamam canım.
Of Poyraz ya, neredesin?
Poyraz. Ya biz ne olacağız peki?
Vallahi bak. Sen benden iyilerine layıksın. Ben seni mutlu edemem.
Ya salak salak konuşma oğlum. Operasyon ne olacak? Ondan söz ediyorum.
Ya ne operasyonu ya? Adam bulduğu yerde beni delik deşek edecek diyorum. Sen kalkmış bana operasyon diyorsun ya. Ben olmuşum operasyon. Ne operasyonu ya?
Çok fena olmuş ya.
E öyle tabii. Şakası yok adamın. Dün kafama silah dayadılar benim ya.
Oğlum sen en iyisi biraz ortalardan yok ol, sonra hallederiz biz.
Bak amirim bak. Sonrası falan yok. Bitti. Ben artık yokum. Sen artık tek başınasın. Tamam mı? Ha, ama merak etme. Seninle de görüşeceğiz bir gün.
Poyraz. Bana bak, bir şeye ihtiyacın olursa haber et, değil mi?
Eyvallah. Aslında bir şey var ya.
Ne?
Dün bir adam gördüm. Böyle yüzünün sol tarafı, kaşından yanağına kadar bir yara izi vardı. Adını falan hatırlamıyorum da.
Hı?
Sanki iki bin on, iki bin on bir yılında yollarımız kesişmişti. Hatırlıyor musun öyle birini?
Nerede gördün?
Bahri'nin evinin orada.
Adı falan var mı bunun?
Yok, adını falan hatırlayamıyorum herifin de yara izini çok net hatırlıyorum. Bana son bir kıyak yapsan, şu adamı bir araştırsan benim için sabıka kayıtlarından filan. Esmer, bir seksen boyunda aşağı yukarı. Belediye işçisi. İlaçlamada çalışıyor. Gerçi ilaçlama sezonu da değil ama. Belediyeyi de aradım. Orada öyle bir ekipleri olmadığını söylüyorlar.
Allah Allah ya. Sen merak etme, ben bizim çocuklara söylerim, bakarız. Tamam.
Tamam. Sağ ol.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.